Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Arkadaşlar efsane karşısındayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar bir dolarlık Kral Şakir ordusu versus bin dolarlık Niloya ordusu kapıştıracağız arkadaşlar. Kral Şakir kazanır diyorsanız yorumlara bir yazın arkadaşlar. Niloya kazanır diyorsunuz arkadaşlar, yorumlara iki yazın. Hadi bakalım, ben arkadaşlar kimi tutuyorum? Ben arkadaşlar Nilo'yu tutuyorum. O yüzden yorumlara ben de iki yazacağım arkadaşlar. Sizler de kimi tutuyorsunuz onu yorumla yazın. Kral Şakir arkadaşlar bir yazın. Niloya ise arkadaşlar iki yazın. Doğru bilenlere arkadaşlar kalp atacağım. Hadi bakalım, herkes o yüzden arkadaşlar videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun ve yorumlara da kimi tuttuğunu yazsın. Ama arkadaşlar kalp atmamı istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bu arada arkadaşlar inşallah videoyu beğenip kanala abone olduğunda istediği bir şey gerçekleşir. Hadi bakalım, o yüzden videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi abi burada Kral Şakir var arkadaşlar. Burada da Niloya var. Nilo'yu da şöyle alalım bakalım. Hemen abi Nilo'yu dizmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle dizelim mi? Şu taraftan dizmeye başlayalım. Ee, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam, on altı tane böyle hızlı hızlı arkadaşlar dizeceğiz hemen. Evet aslında bayağı dizdim arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. Ee, şöyle dört tane arkadaşlar sıra çektim. Güzel, tamam. Şimdi arkadaşlar hemen Kral Şakir'e geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle arkadaşlar bunu da hızlıca bir şekilde dizmeye başlayalım. Niloyalara orada bir şeyler oluyor. Ha, saldırmaya çalışıyorlar, anladım. Evet arkadaşlar saldırmaya çalışıyorlar tabii ki de. Şimdi şöyle hop, tamamdır. Hızlıca bir arkadaşlar şunları da bir dizeyim. Bu arada bir ve bir attıracağım, merak etmeyin. Şimdi ilk başta bir ve bir attıracağım. Ondan sonra arkadaşlar savaşa başlayacağım. Oyun tabii ki de haliyle kasıyor. Hadi bakalım arkadaşlar şunları bir hızlı hızlı dizelim aslında. Çok oyalandık bile. Şöyle az kaldı, tamamdır. Arkadaşlar bunlar da Kral Şakirler. Şimdi şöyle bir oyun ayarlarını da düşüreyim. Bayağı heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi böyle e, görüyorsunuz aynılar aslında ama arkadaşlar Niloyalar hareket ediyor. Neyse hadi bakalım şöyle bir geçelim bakalım. Oyunda olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir kapıştıralım. Bir tane arkadaşlar Kral Şakir koyduk. Bir tane Niloya koyduk ve savaş başlasın. Hadi bakalım. Hadi abi, kim kazanacak? Evet arkadaşlar bir ve birde Kral Şakir kazanıyor. Ama bir ve birde Kral Şakir kazandı diye e, burada da Kral Şakir kazanacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bakalım şimdi göreceğiz. Hazır mıyız arkadaşlar? Like attıysak başlatıyorum. Abi çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, bayağı heyecanlıyım. Şimdi şöyle bir geçelim bakalım. Hop bir. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki ve üç. Hadi bakalım. Hop arkadaşlar şöyle başladı. Niloyalar saldırıyor ama Kral Şakirler sanki daha fazla gibi geldi. Yok, Niloyalar daha fazla gibi geldi bana. Hadi bakalım arkadaşlar, savaşın seyri nasıl olacak ben de bilmiyorum. Hadi arkadaşlar şurada bir tane Kral Şakir öldü. Niloya öldü. Kral Şakir öldü. Aslında bir şey değil mi?
Kral Şakirler daha mı fazla ya? Yok, Niloyalar daha fazla ya. Niloyalar. Ooo, Niloyalar kazanmış. Daha ne Kral Şakir arkadaşlar. Evet, Niloyalar açık ara kazandı arkadaşlar. Aslında açık ara değil, kaç tane kaldı hemen bakalım bir. N P C. Şöyle bir geri alalım bakalım. Şöyle hop, kapıyı da kapatalım bakalım. Şöyle bir geri gidin siz de. Lan sen de geri git. Ha tamam. Kaç tane kalmış arkadaşlar? üç, üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört. on dört tane var arkadaşlar. on dört tane e, Kral Şakir'i e, daha olsaydı kazanırlarmış. O zaman on dört tane daha Kral Şakir koyalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Açtım kapıyı arkadaşlar. Şöyle kapıyı açtık bakalım. on dört tane de Kral Şakir koydum. Niloya şu anda bir sıfır kazanıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle hop. Hadi abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben bu arada ya vallahi taraf tutmak istemiyorum ama ben Nilo'yu tutuyorum ya. Ben Nilo'yu tutuyorum. Niloya kazanır arkadaşlar inşallah. Hadi bakalım. Şu an neden dalmıyorlar? Bunlar neden birbirlerine dalmıyorlar? Şöyle hop dalın bakalım. Siz de dalın. Aha tamam arkadaşlar dalıyorlar. Hadi bakalım. Abi bu sefer Kral Şakir kazanacak gibi geldi bana. Şöyle yok Kral Şakir. Abi Kral Şakir nereye kazanıyor ya? Nereye kazanıyor arkadaşlar Kral Şakir? Hop yalnız var ya çok çekişmeli gidiyor. Abi Niloyalara baksana, iki kişi dalıyorlar. Arkadaşlar evet. Oo bayağı iyi. Hadi sen de dal artık. Ha şöyle dalıyor arkadaşlar bu da. Güzel bir şekilde dalıyor. Bu ne abi? Bu ne? <laughs> Böyle arkadaşlar bir şey oluşmuş burada. Neyse ee, hemen şöyle yukarı çıkalım. Şu anda durum arkadaşlar bir bir. Hadi bakalım. Yorumlara yazanlar hangisi kazanacak bilmiyorum. Ama video sonuna kadar izleyin. Şimdi arkadaşlar devlerin kapışması geliyor. Karşınızda arkadaşlar devler. Bir dakika. İlk başta Kral Şakirleri koyayım. Kral Şakirleri şöyle koyalım. Şöyle e, hatta durun, ilk başta Kral Şakir'i koymayayım. İlk başta Nilo'yu koyayım. Şöyle gel bakayım arkadaşlar. Şimdi şunları bir devleştireceğim ben. Niloya gel bakayım bu tarafa Niloya. Şöyle hop Nilo'nun boyunu bir e, sekiz yapalım. Canını da bir iki yüz yapalım. Tamam mı? Arkadaşlar Nilo'nun bir tanesini de şöyle yapalım. Canını iki yüz ve boyunu da sekiz yapalım arkadaşlar. Şöyle tamam değer. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Kral Şakir'e de aynısını yapacağım. Bir de birkaç tane arkadaşlar ortaya şöyle küçük Niloyalardan da koyalım bence. Hop şöyle, ne diyorsunuz? Bence mantıklı oldu. Şimdi bir dakika şöyle bir geçelim bakalım. Tamamdır arkadaşlar, şuradan bir geçtik. Şunun bir boyunu büyütelim. sekiz. Ondan sonra canı da iki yüz olsun arkadaşlar. iki yüz tamamdır. Hadi bakalım şimdi şöyle Kral Şakir'leri de koyalım. Hop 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 hop. Şunu da boyunu büyütelim. sekiz ve iki yüz arkadaşlar. Oldu bitti maşallah. Hadi bakalım savaşı başlatıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? bir, iki ve üç, go. Evet arkadaşlar, şu anda savaş başladı. Bunlar geçemiyor. Hadi bakalım, geçin bakayım. Geçin geçin geçin. Hepiniz geçin. Aa, benim oyun donabilir arkadaşlar. Şöyle oyun donabilir. Ben bunları ittirmek zorundayım, savaşa dahil olsunlar diye. Şöyle hop. Bu büyük ihtimal bu arada son savaş. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar, bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Hadi hadi sen de ilerle. Hadi sen de ilerle. Aynen ilerlettim. Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak bilmiyorum. Ben ben olsaydım arkadaşlar büyük bir Niloya olarak bütün küçük Kral Şakirleri gebertirdim. Ondan sonra başlardım işime. Şöyle hadi bakalım, şu ölecek mi? Aynen. Artık arkadaşlar bir tane küçük Kral Şakir kaldı. Oo, büyük Kral Şakir'i ortaya çektiler arkadaşlar. Hadi bakalım kim kazanacak ben de bilmiyorum şu anda. Oo, bir tane abi yok artık arkadaşlar, büyük ihtimal Niloya kazanacak. Bana biraz öyle geldi. Ee, oo, bir tane daha Niloya öldü. Abi yok. Şu an ne olur bilmem. Arkadaşlar şu anda bir bir durum. Kim kazanacak bilmiyorum. Bayağı heyecanlı gidiyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Savaş bitmek üzere. Abi Niloya kazanacakmış gibi geldi bana ya. Yok yok, Kral Şakir de alır. Arkadaşlar bilmiyorum. Niloya çok savaştı, o yüzden çok can kaybetmiş olabilir. Ama Kral Şakir de pek güçlü gibi durmuyor. Bilmiyorum, ben Kral Şakir kazanır diye gibi geldi arkadaşlar bana. Hadi bakalım. Hadi bu savaş bitti ve Kral Şakir kazanır. Ne dedim? Az önce dedim ama Kral Şakir kazanır gibi geldi. Evet arkadaşlar, durum böyle. iki bir şu anda bu oldu. Son savaş arkadaşlar. Son savaşı da hemen hazırlayacağım ve son savaşa geçeceğiz. Şöyle ben alalım bakalım. Son savaş arkadaşlar büyük tabii ki de çekişmeli olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu bir koyalım. Son savaşta kim daha fazla olsun? Bu biraz şans işi arkadaşlar. Şimdi boya alacağım. Bir dakika, boya alacağım. Boya alacağım, tamam mı? Arkadaşlar şimdi bu son savaş ya. Ee, bir tane mavi boya koyacağım. Bir tane pembe boya koyacağım. Eğer arkadaşlar bu fırlatıcının içerisinden bir kere şaltere basacağım. İçinden arkadaşlar bir renk düşecek. O renk pembe olursa pembe takım fazla olacak. Mavi olursa mavi takım fazla olacak arkadaşlar. Hangi renk çıkarsa o avantajlı başlayacak yani. Fazla dediğimde beş tane oyuncu fazla olacak arkadaşlar. Hop. Evet arkadaşlar, Kral Şakirler beş tane adam fazla başlayacak arkadaşlar. Zaten bir sıfır yeniyor, yani iki bir yeniyorlar. Hem de beş oyuncu daha fazla başlayacaklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane koyduk arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar beş tane koyduk. Burayı da on tane adam koyalım. Orada on beş tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Aa pardon, ne yaptım lan ben? on beş tane olmayacaktı.
bir, iki, üç. Tamamdır. Aldım arkadaşlar ve son savaşı başlatıyorum. Başlattım. Evet, başladı arkadaşlar. Şu an Kral Şakirler avantajlı ama benim de oyun kasıyor bu arada. Şöyle ittirelim bakalım şunları da. Hop, hadi bakalım gidin abi. Git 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 arkadaşlar, gitsinler şöyle bir. Hop tamamdır. Hadi bakalım gidin abi, şöyle gidin bakalım. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Ama Kral Şakirler kazandı bile ya. Arkadaşlar evet, üç bir Kral Şakirler kazandı. Yorumlara kaç yazandı ya? bir yazandı galiba. Aynen, bir yazan kazandı arkadaşlar galiba. bir yazanlara kalp atacağım. Hadi bakalım. Hala da buraya kadar izleyenler varsa bence onlar kalp hak etti. Onlar yine de bir yazsın, ben yine de atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi şöyle videomuzun o zaman sonuna gelelim. Ee, solda arkadaşlar bir kanalımız var. Arkadaşlar lütfen bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. dört yüz bin abone olmak üzereyiz. Herkes abone olsun, videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Solda kanal var. Sağda bir tane video var. Hadi bakalım. Soldan kanalımıza gidin. Sağdan da videomuzu izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Hadi abi oraya gidin. Çabuk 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 arkadaşlar. Solda kanal var. Sağda bir tane video var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Oraya git bak. Hala video bitmedi. Oraya gidebilirsin. Tıkla tıkla tıkla, ekranda var. Bak gidiyor. Bay bay. Bay bay.